Haber Gündem Özgün kanalından selamlar. Videolarımızdan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi Parti Grup Başkan Vekili Lütfü Türkkan, Bingöl'de şehit yakını olduğunu iddia eden bir kişiye ettiği küfrü kabul ederek Meral Akşener başta olmak üzere tüm kadınlardan ve herkesten özür diledi. Şehit yakını olduğunu iddia eden bir kişi İyi Parti'nin H D P ile yakın ilişki kurduğunu savunarak tepki gösterdi. Polis ekiplerinin bölgeden uzaklaştırmaya çalıştığı kişinin yanına giden İyi Parti Grup Başkan Vekili Lütfü Türkkan, boynuna sarılarak bir süre dinlediği bu kişiye küfretti. Polis ekiplerine Türkkan'ın kendisine küfrettiğini söyleyen tepkili vatandaş güvenlik güçlerince bölgeden uzaklaştırıldı. Ardından Türkkan olayla ilgili kişisel sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Bu kez de Akşener'e sosyal medyada küfür ettiği için ceza alan bir provokatöre bırakın herhangi bir kötü ifadeyi, aksine kendisine sarılarak birlikte yürüdüğüm halde bu kez ağır küfür etti diyerek yayınlamışsınız dedi. Türkkan gelen tepkilerin ardından sosyal medya hesabından bu kez özür videosu yayımladı. Küfür ettiğini kabul etti ve şunları kaydetti. Yaşanan talihsiz hadiseyle ilgili bu videoyu çekmeye karar verdim. Bingöl'de daha önce Sayın Meral Akşener'e sosyal medya yoluyla hakaret ve küfür eden bir vatandaş karşımıza çıktı. Şimdi buraya ifade etmek istemediğim bir takım lafları söylemeye devam etti. Ben de onu o kalabalıktan uzaklaştırmak isterken ciddi küfürlere de maruz kaldım. Onların bir kısmı o videoda yoktu. Hatta söyledim küfür etme diye de birkaç defa ikaz ettim. Netice itibariyle gelinen o sinir gerginliği, o sıkıntılı durum sonucu hiç yapmamam gereken bir şey yapmışım, hakaret etmişim, kötü sözler söylemişim. Bunlar doğru olmayan ve bana hiç yakışmayan ifadeler, bunun da farkındayım. Ben o yüzden burada başta bütün milletimizden bir kadın olması nedeniyle Sayın Genel Başkanımız başta olmak üzere bütün kadınlardan, partililerimizden, arkadaşlarımdan da özür diliyorum. Doğru bir iş değildi bu.